Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde opamplarla ilgili e, soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Şimdi işte bildiğiniz gibi önceki derslerimizde işlemiştik. Evren yükseltici, evirmeyen, gerilim izleyici, karşılaştırıcı, toplayıcı, fark alıcı e, opamp devrelerini incelemiştik. Bu dersimizde o, o e, opamp çeşitleriyle ilgili örnek soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Şimdi birinci devremizde arkadaşlar e, bu devremiz eviren yükselteç devresidir. Çünkü giriş gerilimi eksi kısımdan uygulanmıştır. Benim çıkış gerilimim ne olacak arkadaşlar? Ha, sorumuzu önce okuyalım. Sorumuzda aşağıdaki opampların her birinin giriş işareti bir volttur. Besleme gerilimleri on iki volt olduğuna göre her bir devre için çıkış gerilimlerini hesaplayınız. Benim giriş gerilimim bütün opamplarda bir volttur ve besleme gerilimlerim, yani şuradaki gerilimlerim kaç volttur arkadaşlar? Artı eksi on iki volttur. Üst, üst taraf artı on iki volt, alt taraf eksi on iki volttur. Birinci devremizde benim V Ç gerilimim ne olur arkadaşlar? Eksi R F bölü eksi kısımdan uygulandığı için benim e, giriş gerilimim ne olur? Eksi R F bölü R bir çarpı V G. O da eksi kırk yedi K bölü on K çarpı bir volt. Dolayısıyla V Ç eşittir eksi dört nokta yedi volt olacaktır arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı eksi dört nokta yedi volt. İkinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuz arkadaşlar bir evirmeyen yükselteç devresidir. Çünkü benim giriş gerilimim artı uçtan uygulanmıştır. Dolayısıyla benim çıkış gerilimim ne olacaktır arkadaşlar? V Ç eşittir R F bölü R bir çarpı V G'dir. elli altı K bölü on K çarpı V G nedir? bir volttur zaten. V Ç eşittir beş nokta altı volt olacaktır. Bu da benim ikinci örneğimin cevabı neymiş? beş nokta altı voltmuş. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Üçüncü devremiz ne devresidir? Bir gerilim izleyici opamp devresidir. Gerilim izleyici opamp devresinde V Ç eşittir V G oluyordu değil mi? E, dolayısıyla benim çıkış gerilimim giriş gerilimime eşittir. O da bir volta eşit olacaktır. Benim çıkış gerilimim bir volt. Formül olmadan da bulabiliriz arkadaşlar. Neyi bilmemiz lazım? İdeal opamp olduğu için bizim opamplarımız ve e, pozitif kısımdaki akımlar negatif kısımdaki akımlara eşittir. Bu mantıktan yola çıkarak da yapabiliriz. Yani bütün devrelerimde I P Şöyle diyelim. I P eşittir I N'dir. V P eksi V N eşit sıfır, yani V P eşittir V N'dir. Bütün opamplarım için bu kuralı uygulayacağım. Yani formül kullanmadan da bulabilirim. Bakın şuradaki negatif pozitif akımım negatif akıma eşittir. Negatif gerilimim pozitif gerilim negatif gerilime eşit olduğuna göre V G bir olduğuna göre V Ç de bir olacaktır. Dördüncü devremiz arkadaşlar bir toplayıcı yükselteç devresidir. Eviren girişi toplayıcı yükselteç devresidir benim. Dolayısıyla V Ç gerilimim ne olacaktır arkadaşlar? V Ç eşittir. Bakın yazıyorum buraya. V Ç eşittir R F bölü R bir çarpı V bir eksi R F bölü R bir çarpı V bir artı R F bölü R iki çarpı V iki. on K bölü on K çarpı V bir bir volt artı on K bölü on K çarpı bir volt. O da ne yapar arkadaşlar? V Ç eşittir eksi iki volt yapacaktır. Eksi iki volt olacaktır arkadaşlar. Benim çıkış gerilimim. Beşinci devremizde e, bu bir karşılaştırıcı opamp devresidir. Bakın bir giriş gerilimim var, bir de referans gerilimim var. Giriş gerilimim benim bir volttur. Referans gerilimi sıfır volt olduğuna göre benim çıkış gerilimim ne olacaktır? E, referans gerilimime eşit olacaktır. Yani e, pardon, eviren girişten olduğu için benim opampımın e, çıkışı V Ç gerilimi ne olacaktır arkadaşlar? bir volt olacaktır. Çünkü benim gerilim arkadaşlar e, giriş gerilimim bakın eksi uçtan uygulanmış. Dolayısıyla arkadaşlar çıkış gerilimim ne olacaktır? Eksi bir volt seviyesinde olacaktır. Eğer benim giriş gerilimim artı kısımdan uygulansaydı benim çıkış gerilimim artı bir volt olacaktı. Fakat burada benim çıkış gerilimim nedir arkadaşlar? Eksi bir volt civarındadır. V Ç eşittir bir volttur. Ee, eğer artı kısımdan uygulasa, pardon eksi bir volttur. Eğer artı kısımdan uygulansaydı artı bir volt olacaktı. Şimdi arkadaşlar altıncı devremize bakalım. altıncı devremizde e, benim giriş gerilimlerim hepsi birer volt. E, çıkış gerilimi soruyor bana arkadaşlar. Çıkış gerilimim ne olur? E, bir karşılaştırıcı opamp, iki tane opamp devresi var. E, Yine arkadaşlar bir karşılaştırıcı opamp devresi görülüyor ekranda. İkisinin de giriş gerilimi bir volt. Ee, işte dirençlerde on K olduğu için bakın referans gerilim giriş gerilimle aynı olduğu için burada benim çıkış gerilimim arkadaşlar V Ç eşittir. Bunu bilmemiz lazım. V Ç eşittir sıfır volt olacaktır. Benim çıkışım dolayısıyla sıfır volt civarındadır. Evet sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. yedinci devremizde bir evren girişli yükselteç devrem var. Yine bunun çıkış gerilimi nedir? V Ç eşittir eksi R F bölü R bir çarpı V giriş on K bölü on K çarpı bir volt. V Ç eşittir ne olur arkadaşlar? V Ç eşittir eksi bir volt değerine sahip olur. Eksi bir volttur. Benim neyim? Çıkış gerilimim bir volttur arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Eksi bir volttur. Şöyle yapalım. Evet. Yine bir e, toplayıcı, evren girişi toplayıcı yükselteç devresini görüyorsunuz ekranda. Ee, burada yine arkadaşlar benim çıkış gerilimim V Ç eşittir on K bölü iki K çarpı bir volt eksi evren girişi olduğu için başına eksi koymak zorundayım. on K bölü iki K çarpı bir artı on K bölü beş K çarpı bir volttur. O da ne yapar arkadaşlar? V Ç eşittir eksi on bölü iki beş artı iki eksi yedi volt olacaktır benim çıkış gerilimim. Buraya da yedi volt yazalım. Evet, bütün sorularımızı çözdük gördüğünüz gibi. yedi tane soru, sekiz tane sorumuz vardı arkadaşlar. Dediğim gibi hani bazı temel kuralları bilirsek aslında bu formülleri yapmadan da direkt bulabiliriz. Mesela şuradaki e, sorumuzu çözelim. Mesela V G ise şurası da V G'dir. bir volttur burası. E, o zaman e, düğüm gerilimleri yönteminden ben sıfırsa burası. Şuradaki akımla şuradaki akım birbirine eşittir. sıfır eksi bir eksi bir bölü on K eşittir. bir eksi V sıfır bir eksi V Ç bölü e, elli altı K beş nokta altı K yapar. Bunu karşıya atarsak eksi beş nokta altı e, eksi beş nokta altı. Ha, evet, şurada yanlış yaptım arkadaşlar. Bakın bu şeyi kullanmam iyi oldu. Bakın şurada yanlış yaptım. Şurada bir artı R F bölü R bir olacak bakın. Burada benim çıkış gerilimim V Ç eşittir bir artı R F bölü R bir çarpı bir volt. O da ne yapar? Arkadaşlar altı nokta, bakın altı nokta altı volt olur. Şurayı düzeltelim. Burada çıkışım benim altı nokta altı volt yapar arkadaşlar. Çünkü bu eviren girişli opamp devresidir. Benim girişim eviren girişten uygulandığı için arkadaşlar çıkışım artı olacaklar. bir artı R F bölü R bir seviyesinde olacaktır arkadaşlar. Evet. Evren girişi ile evrilmeyen girişliği karıştırmıyoruz arkadaşlar. Evren girişte ne yapıyoruz? bir artı R F bölü R bir. Bakın sıfır eksi bir. Bakın burada ben düğüm gerilimleri yönteminden bulacağım. Şu akımlar birbirine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yapalım. sıfır eksi bir eksi bir bölü on K eşittir. bir eksi V Ç bölü elli altı K ise V Ç buradan yine altı nokta altı K yapıyor. Bu şekilde de ben direkt formül kullanmadan sonuçlara ulaşabilirim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sekiz tane opamp sorusu çözdük ve opampları tekrar etmiş olduk. Siz de lütfen bol bol tekrar yapın arkadaşlar. Bu sorularla ilgili, bu çözümlerle ilgili daha doğrusu. Çünkü ne kadar çok soru çözersek o kadar çok akılda kalacaktır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Sorularımızı çözmeye devam edelim. Ne kadar dediğim gibi çözersek internette bir sürü soru var. Yine anlamadığınız konuları yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.